Merhaba arkadaşlar. İsmim Abuzer Yaman. Malatya Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nde tenis antrenörü olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlere raket tutuşlarını, grip isimleri ve bu grip isimleriyle vuruş şekillerini sizlere anlatacağım. Öncelikle raketimiz şu şekilde sekizgen bir oktagon şeklindedir. Her bir yüzeyinde sizlere yardımcı olabilmek için numaralandırdım. Raketimiz düz bir şekilde dururken, raket başı havada dururken şu şekilde bu yüzeyimize 1 numara, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 numaraları verdim. Raketimiz 360 dereceli bir oktagon şeklindedir. Her yüzey 45 derecelik bir açıya sahiptir. İlk olarak sizlere kontinental gribi anlatacağım. Sizlere yardımcı olması için avucumun içine siyah ve mavi noktalar işaretledim. Avucumuzun içindeki yastıkçı kısmını siyahla, işaret parmağımızın alt kısmında mavi noktayla işaretledim. Öncelikle kontinental tutuşu da raketimizin şu şekilde 2 numaralı yüzeyine hem siyah noktayı hem de mavi noktayı 2 numaralı yüzeyine koydum ve şu şekilde tuttum. Bu şekilde bir tutuş olasılığı sağlıyor. Kontinental tutuş genelde rallilerde çok fazla kullanılmayan bir tutuştur ama serviste, smash'ta, voleyde ve slice vuruşlarda genellikle kontinental tutuşu uyguluyoruz. İkinci olarak Eastern Forehand tutuşunu anlatacağım. Eastern Forehand tutuşta raketimizin yine aynı şekilde 3 numaralı yüzeyinde hem siyah noktayı, avucumuzun içindeki siyah noktayı ve mavi noktayı 3 numaralı yüzeye koyduk. Bu şekilde genelde hücum oynayan ve topu fileye doğru yaklaşmak için vuruşlar yapmak için kullanılan vuruşlardır. Bu vuruşta özellikle avantaj sağlanan kısım Eastern Forehand'den kontinental tutuşa çok rahatlıkla geçme olasılığı sağlar. Vuruşumuzu yaptık ve fileye yaklaştıktan sonra kontinental tutuşa geldik ve voleyle rahatlıkla hareket etmemizi sağlar. Aynı şekilde servisi attığımız zaman da servisi vurduktan sonra da hemen Eastern Forehand'e geçiş yapıp rahatlıkla oyunun hakim olabiliriz. Bir sonraki vuruşumuz semi-western vuruşu. Semi-western gripte raketimizin şu şekilde 4 numaralı yüzeyine siyah noktamızı ve mavi noktamızı aynı yere yerleştirdik.
Günümüzdeki profesyonel sporcular genelde semi-western gripi tutuyorlar. Bu vuruşta daha çok top spin vuruş çıkartıyorlar. Top spin vuruşta raketimizin, topumuzun daha çok dönerek ivme kazanmasını ve rakip sahada yere değdikten sonra hızını artmasını sağlayan vuruşlardır. Roger Federer, Nadal bu tarz vuruşları sürekli yaparlar. Vuruşu yaptığımız zaman topu daha çok topun altına girmeyi sağlıyor ve hızlı bir şekilde top spin vuruşunu yapmamızı sağlıyor. Bir sonraki gripimiz Western Grip. Western Grip günümüzde çok kullanılan bir grip tutuşu değildir. Özellikle geçmiş zamanlarda topun daha çok yükseldiği zeminlerde oynanan, tutulan bir tutuştur. Bu da raketimizin 5 numaralı kısmına siyah ve mavi noktamızı 5 numaralı kısmına yerleştirdik. Biraz farklı bir tutuş oldu. Bu tutuşta özellikle çok kullanmayanlarda sakatlıklara da yol açabiliyor. Dikkat edilmesi gereken bir tutuştur. Bu vuruşta şu an elde topun altına girip ve yükseltmek biraz daha çok zor olacaktır ve çok günümüzde kullanılan bir tutuş değildir. Forehand gripler bu şekilde. Şimdi backhand gripleri bir göz atalım. Backhand griplerde Eastern backhand tutuşta raketimizin şu şekilde bir numaralı yüzeyine siyah ve mavi noktamızı yerleştirdik. Bu şekilde siyah ve mavi noktamızı yerleştirdik. Düz bir şekilde vuruşlarda, yani bu genelde topspin vuruşları azaltan bir vuruştur. Genelde flat vuruşları sağlar. Raketimizi aldık ve açtık. Şu şekilde vuruşları yapama vuruşudur. Bir sonraki vuruşumuz semi-western backhand vuruşu. Semi-western backhand vuruşunda da raketimizin yüzeyindeki üst kısmındaki 1 numaralı kısmın hemen sol tarafındaki 8 numaralı kısım, 8 numaralı yüzeyde siyah noktamızı ve mavi noktamızı 8 numaralı kısma koyduk. Bu şekilde daha iyi bir ivme kazanacaktır. Günümüzde backhand vuruşlar genelde semi-western vuruşlar ön plandadır. Göze hoş gelen bir vuruştur. Aynı şekilde açtık. Vuruşumuzu yaptık.
Günümüzde şu anda kullanılan çift el backhand tutuşlarını anlatayım. Çift el backhand tutuşlarda siyah noktamız avucumuzun içindeki siyah nokta 1 numaralı kısımda. Evet, siyah nokta 1 numaralı kısımda. Avucumuzdaki mavi noktamız ise 2 numaralı kısma denk gelecek şekilde raketimizi tuttuk. Tekrar söylüyorum. Siyah kısım 1 numarada, mavi kısım 2 numaralı yüzeyde. Şu şekilde raketimizi tuttuk. Ve sol elimizle aynı şekilde düşünüyoruz. Yastıkçı kısmımız siyah, işaret parmağımızın alt kısmı mavi şeklinde düşünüyoruz. Ve raketimizin 7 numaralı kısmı, raketimizin 7 numaralı kısmını sağ elimizin hemen önünde her ikisi de 7 numaraya denk gelecek şekilde raketimizi tuttuk. Şu şekilde ve raketimizi açış, vuruş ve kapatış şeklinde vuruşumuzu yaptık. Bu şekilde de çift el tutuşumuzu yaptık. Bugün sizlere grip tutuşlarıyla ilgili bilgiler aktardım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.